Şimdi A artı B'nin parantez kübünden bahsedeceğiz ama kesinlikle ve kesinlikle şuraya yazalım. A artı B'nin küpü A küp artı B küp değildir. Bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Pascal üçgeni diye bir üçgen var. Pascal üçgeninden bahsedelim. Pascal üçgeni bir, bir, bir. Şimdi köşelere bir, bir yazıyoruz. Şu ikisini topluyoruz. Bu bir şeyin karesi. A artı B'nin karesi mesela. Yine şöyle yapalım. bir artı iki, üç. bir artı iki, üç. Bu da mesela A artı B kübün içindeki açılım arkadaşlar. Böyle böyle gideceğiz. Dördüncü açılım toplamı dört, toplamı altı, toplamı dört. bir, beş, toplamı on, toplamı on, toplamı beş, bir. Evet, daha devam edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi biz şunu görmüştük farkındaysanız. Şöyle A artı B'nin karesi A kare, A B ve B kare ile başlıyordu. bir, iki, bir yazdığımızda bir, iki, bir yazdığımızda işaretlerini de koyduğumuzda bizim A kare artı iki A B artı B kare oluyor. Şimdi küp açılımına bakalım. Birincinin küpü işaret koymadan bir azalttım, kare oldu. Yanına ikinci. Bir azalttım, A kareyi bir azalttım, A oldu. B'yi bir arttırıyorum. Üstünü bir arttırıyorum, B kare oldu. A birdi burada. A sıfır oldu. B küp kaldı. Burada bir, üç, üç, biri buraya yazıyorum. bir, üç, üç, bir. bir yazılmıyor arkadaşlar. Artı olduğu için hepsi artı. Ekside de bir artı bir eksi, bir artı eksi artı eksi artı üç A B kare eksi diyeceğiz arkadaşlar. Örnek verelim. X eksi birin küpüne bakalım. Birincinin küpü. Önce bunu düzenliyorum. Birincinin küpü.
Karesi çarpı bir. Bir düşürüyorum. X çarpı birin karesi. Bir daha düşürüyorum. X kayboldu. birin küpü. Ne yazacağım? bir, üç, üç, bir yazacağım. bir, üç, üç, bir yazdım. İşaret eksi, artı, eksi, artı, eksi diye yazıyorum. X küp eksi üç x kare artı üç x eksi bir diye yazabiliriz arkadaşlar. X artı ikinin küpüne bakalım. Aynı şekilde birincinin küpü bir azalttım çarpı iki yazdım. Bir azalttım çarpı ikinin karesi. Bir azalttım çarpı ikinin küpü. İşaret artı olduğu için hepsi artı. Çarpı üç gelecek buraya. Ve artı gelecek arkadaşlar. Bakalım en son x küp artı altı x kare artı on iki x artı sekiz diye yazabiliriz arkadaşlar. Bakın x eksi iki y'nin küpüne bakalım. Birincinin küpü x küp. Birincinin karesi çarpı ikinci çarpı bir de üç var arkadaşlar. Onu da yazalım. Çarpı üç. İşaret eksi, artı eksi, artı gelecek. Ee, şunu bir azaltıyorum. üç çarpı x, bunun karesi, iki y'nin karesi artı ikincinin küpü arkadaşlar. İkincinin küpü, orada eksi olacak bu. Eksi iki y'nin küpü olacak. Düzenleyelim. Düzenleyelim. X küp eksi altı x kare y artı buradan dört gelecek. dört çarpı üç on iki x y kare eksi sekiz y küp olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üçlü bir ifadenin karesini alalım. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı üçüncünün karesi artı iki tane iki tane x y iki tane y z artı iki tane x z olacak. Burada x kare artı y kare artı z kare artı iki tane x Y artı Y Z artı X Z olacak arkadaşlar. Biz aslında biraz şey anlatayım ben size. Dikdörtgenler prizmasında dikdörtgenler prizmasında X, Y, Z dersek arkadaşlar bu ayrıt toplamı oluyor. Bu ayrıt toplamı. Bu şimdi X, Y şöyle çekersek bu yüz köşegeni. Yüz köşegeni kök Pisagor attığımızda x kare artı y kare olur. Cisim köşegenine bakarsak bu cisim köşegeni Pisagor'u gene burada attığımızda Pisagor'u attığımızda kök x kare artı y kare artı z kare olur. Dolayısıyla bu da cisim köşegeninin köşegeninin karesi. Bu da arkadaşlar, bu da alanıdır arkadaşlar. Yani bu dikdörtgenler prizmasının iki tane bu yüzü var. Şöyle yazarsak tekrar. Şimdi x, y, z dediğimizde x, y'den iki tane var. Y, z'den iki tane var. Ve x, y, x, y, z, Y, Z, Z. Evet, şurası olacak. Şu da X, Z'den bir tane karşılıklı olduğu için karşılıklı ikişer tane oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. X eksi y, x eksi iki y artı z üç z'nin karesini alalım. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı üçüncünün karesi eksi çarpımının iki katı dört x y çarpımının iki katı on iki y z çarpımının iki katı artı altı x z oluyor arkadaşlar. Evet. Bunu da kes. Şimdi x kare artı ax artı b tipinde de ifadelerin çarpanlara ayrılması. Bakın arkadaşlar, burada x kare eksi x eksi altıya bakalım. Burada çarpımları, çarpımları altı, çarpımları altı ve toplamları eksi bir olan iki sayı seçeceğiz. Yani şöyle yapalım.
Eksi üç artı iki. Çarpımları eksi altı, toplamları eksi bir. Dolayısıyla x eksi üç, x artı iki diye ayırabiliriz. Bakın bir tane daha örnek veriyorum. X kare eksi iki x eksi sekiz. Çarpımları eksi sekiz, toplamları eksi iki. Eksi dört artı iki, x, x, buradan x eksi dört ve x artı iki olarak bulabiliriz. X kare eksi on bir x artı otuz. Çarpımları artı otuz, toplamları eksi on bir olan iki sayı bulalım. Eksi altı eksi beş x x, x eksi altı x eksi beş olarak bulabiliriz. Aynı şekilde x kare eksi dört x ne olsun? Eksi on iki olsun. Çarpımları eksi on iki, toplamları eksi dört olan x, x eksi altı artı iki, x eksi altı ve x artı iki olarak yazabiliriz. Bakın arkadaşlar, a x kare artı bx artı c tipinde ise tipinde ise mesela üç x kare artı artı beş diyelim, artı sekiz x eksi olsun. Bakın buradaki gibi yapamıyoruz. Yani çarpımları otuz, toplamları eksi on bir yazamıyoruz. Burada şunu yapacağız. üç x, x ve eksi beş, eksi bir çarptığım zaman, çapraz çarptığım zaman eksi üç x eksi beş x eşittir eksi sekiz x. Ortayı veriyor mu? Çapraz çarptım. Ortayı veriyorsa düz yazacağım arkadaşlar. Düz yazarsam biz üç x eksi beş x eksi bir olarak yazabiliriz. Aynı şekilde iki x kare işte artı altı diyelim. Artı altı diyelim. Artı yedi x. Bakın iki x x artı üç artı iki. Çapraz çarptığımda dört x artı üç x eşittir yedi x ortayı verdiği için düz yazarım. Düz nedir? iki x artı üç, iki x artı üç ve x artı iki olarak yazabiliriz arkadaşlar.
Çıkarma yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bakın. X üzeri dört artı dört bizim bildiğimiz e, çarpanları ayırma yöntemiyle ayrılmazlar. Çarpanları ayır, ayırma yöntemiyle ayrılmazlar. Şimdi bana şu lazım. Bunun karekökü x kare. Bunun karekökü iki. Çarpımının iki katı ortayı verecekti. Dolayısıyla ben şunu ekliyorum arkadaşlar. Çarpımının iki katı dört x kare olur. dört x kare ekledim ve dört x kare çıkardım. Eğer ben dört x kare ekleyip dört x kare çıkardığımda dört x kare ekleyip dört x kare çıkardığımda e, işlemin sonucu değişmiyor. Ama benim işlem kolaylığıma e, sahip oluyorum. Bu x kare, yani bunun karekökü x kare, bunun karekökü iki, x kare artı ikinin karesi oluyor. Bu da kare olarak yazılabiliyor arkadaşlar. Kare olarak yaz, yazdığımda iki x'in karesidir dört x kare. Şimdi şu şekliyle şu şekliyle iki kare farkı oldu. O zaman bir artılı bir eksili yazacağım. X kare artı iki eksi iki x, x kare artı iki artı iki x olacak arkadaşlar. Aynısından bir tane daha örnek verelim. Bir tane daha örnek verelim. Mesela x kare artı x kare artı on altı olsun. Bu da şey olsun. X üzeri yine dört olsun. Şimdi bu da ayrılmıyor normalde. Ama karekökü x kare, karekökü dört çarpımının iki katı sekiz x kare ekle, ekleyip çıkarırsam sekiz x kare ekleyip çıkarırsam sekiz x kare ekledim çıkardım. Şu ifade x karekökü x kare karekökü dört x kare artı dört. Şu neyin karesi arkadaşlar? iki kök iki x'in karesi. Dolayısıyla şu an iki kare farkı oldu. Bir artılı bir eksili yazacağım. X kare artı dört artı iki kök iki x iki kök iki x x kare artı dört eksi iki kök iki x diye yazabilirim. Şimdi bir tekrar yapalım. Bir ne demiştik? iki kare farkı. A kare eksi B kare neydi? A eksi B A artı B idi. Yani bunların kareköklerinin farkları ve toplamı oluyordu. iki A artı B'nin karesi A kare artı iki A B, yani birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Eğer eksi olursa eğer eksi olursa A kare, aradaki işaret eksi olacak. iki A B artı B kare. üç küp toplamı A küp artı B küp eşittir A artı B. Birincinin karesi A kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, şey iki katı yok. Birinci ile ikincinin çarpımı işaret eksi artı ikincinin karesi. A küp eksi B küp A eksi B birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi. dört A artı B'nin küpü A küp artı üç A kare B artı üç A B kare artı B küp. A eksi B'nin karesi şey küpü A küp eksi üç A kare B artı üç A B kare eksi B küp. beş X artı Y artı Z'nin karesine bakıyoruz. Burada x kare artı y kare artı z kare artı iki x y artı iki x z artı iki y z diyoruz arkadaşlar.